Neşeli kanala hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sudoku bulmacaları çözeceğiz. Sudoku, Japonya'dan dünyaya yayılan sayı yerleştirme bulmacalarıdır. Sudoku, karelerden oluşan bir oyun alanının üstünde oynanıyor. Ve her satırda ya da her sütunda rakamlardan veya biz bugün şekilleri kullanacağız, şekillerden bir tane olmalı. Bakın burada her satırda üçgen, yıldız ve daireden birer tane var. Aynı şekilde her sütunda da üçgen, yıldız ve daireden bir tane var. Şimdi en eğlenceli kısma geçiyoruz. Haydi sudoku bulmacaları çözelim. Tamamlanmamış bir sudokumuz var. Bulut, gökkuşağı ve güneşi kullanarak haydi bu sudokunu tamamlayalım. En çok resmin olduğu satır ya da sütuna bakarak ben çözmeye başlıyorum. Evet, burada bir bulut ve gökkuşağı var. Hangisi yok? Tabii ki güneş. Güneş buraya gelmeli. Şimdi orta satırı tamamlayacağım. Orta satırda sadece bulut var. Güneş ve gökkuşağını nereye koymalıyım? Güneşi buraya koyamam çünkü yukarıda var. O zaman gökkuşağı buraya, güneş de buraya gelecek. Orta satırda tamamladıktan sonra ilk sütuna bakıyorum. Bulut ve güneş var. Hangisi yok? Tabii ki gökkuşağı. Ve son olarak da son sütunda güneş, gökkuşağı ve bulut. İşte sudokunu tamamladım. Sıradaki sudoku bulmacasında deniz atı, ahtapot ve su kaplumbağasını kullanacağız. Ben yine en çok resmin olduğu satır ya da sütundan başlıyorum. Burada bakıyorum ve ortadaki sütun en çok resmin olduğu bölüm. Ortadaki sütunda kaplumbağa ve deniz atı var. Hangisi yok? Ahtapot. Ahtapotu yukarıya yerleştirdim ve ortadaki sütunu tamamladım. Sudoku bulmacalarını çözmek için tek bir yol yoktur. Ben şimdi ahtapotu yerleştirerek devam etmek istiyorum. Üst ve orta satırda ahtapot var. Alt satırda ahtapot boş kutulardan hangisine gelmeli? Baştaki kutucuk olamaz çünkü hemen üstünde ahtapot var. Sondaki kutucuğa yerleştirdim. Oyunumuza soru işareti olan kutucuğa hangi resmin geleceğini bularak devam edelim.
Yeni sudoku bulmacamızda meyvelerden kivi, muz ve elmayı kullanacağız. En çok resmin olduğu bölüme bakıyorum ve en alt satır son karedeki kutucukla ilerlemeye başlıyorum. Buraya hangi resim gelmeli? Evet, kivi burada olmalı. Bundan sonra soru işaretinin olduğu kutucuğa hangi resim gelmeli? Tamamlama sırası sizde. Bu videomuzun son sudoku bulmacası çözümünde mor, yeşil ve sarı renkli yıldızlarımız var. Soru işaretinin olduğu kutucuğa hangi resim gelmeli? Haydi bulalım.
Sudoku bulmacaları çözdüğümüz ilk videomuzun sonuna geldik. Siz de evinizde bir sudoku zemini hazırlayarak oyuncaklarınız veya eşyalarınızla sudoku bulmacaları çözebilirsiniz.
Neşeli kanala abone olup videoyu beğenebilirsin. Böylece daha çok video, daha çok eğlence seni bekler.